Ehli kitap ve müşriklerle ilgili konuşurken son derece rahat ve hiç çekinmeden konuşuyoruz. İlgili ayetleri okuyoruz. Elbette ki okuyacağız. Yani bunda yanlış bir şey yok. Elbette ki onları Allah'ın ayetlerini okuyarak Allah'ın dinine davet edeceğiz. Yalnız kendimizi de eleştirmemiz lazım. En büyük hatamız Kur'an-ı Kerim'deki ehli kitap ve müşrikleri ilgilendiren ayetlerin bizimle alakalı olmadığını söylememiz oluyor. Sanki o ayetler bizi hiç ilgilendirmiyor. Ona son derece dikkat etmemiz lazım. Çünkü onların yaptığı gibi yaparsak o zaman onlar gibi olmuş oluruz. Allahü Teala bu konuda bizi uyarıyor. 4. cüzün baş tarafını açarsanız orada bunu çok net bir şekilde görürsünüz. 61. sayfa. Orada Ali İmran 100. ayette Allahü Teala şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu İn tudi'u feriqan minellezine utul kitabe yeruddukum ba'de imanikum kafirin. Ehli kitaptan bir grubuna itaat ederseniz, yoldan çıkmış olanlara boyun eğerseniz, imanınızdan sonra onlar sizi küfre çevirirler. Şimdi görüyoruz ki ehli kitap nasıl Tevrat'ı ve İncil'i yürürlükten kaldırmışsa Müslümanlar da o ifadeleri kullanmamak şartıyla Kur'an-ı Kerim'i fiilen yürürlükten kaldırmış durumdalar. Ehli kitap nasıl Tevrat ve İncil'in dışında bir din oluşturmuşlarsa maalesef Müslümanlar da o şekilde bir din oluşturmuşlar. Ali İmran suresinin 187. ayetinde Allahü Teala şöyle buyuruyor. 75. sayfa.
Ve iz ahadallahu mithaqallezine utul kitab. Kendilerine kitap verilenlerin misakını, kesin sözünü aldığı gün Allahü Teala onlara şöyle demişti: لَتُبَيِّنُنَّهُ لِلنَّاسِ وَلَا تَكْتُمُونَهُ. Bu kitabı mutlaka insanlara açıklayacaksınız, gizlemeyeceksiniz. فَنَبَذُوهُ وَرَاءَ ظُهُورِهِمْ. Ama onlar bu emri sırtlarının arka tarafına attılar. وَاشْتَرَوْ بِهِ ثَمَنًا قَلِيلًا. Bu kitabı dışlamak karşılığında az bir ücret aldılar. فَبِئْسَ مَا يَشْتَرُونَ. O satın aldıkları şey ne kadar kötüdür.